Haberlisin mikrofon sende de bugün vatandaşlara büyük ikramiye iki yüz milyon T L ve size çıksa ne yapardınız diye sorduk. Bu yıl ikramiye iki yüz milyon T L oldu. Ee, peki size çıkarsa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, valla çıkarsa oğluma iş kurarım herhalde. Onun geleceği için harcarım. Ee, birkaç yere yardım yaparım. O şekilde değerlendiririm.
Bir uçağa binip herhalde bütün dünyayı gezmek isterim. Yalnız başıma, hiç kimseyi almadan. Oldu mu?
Vallahi hiç düşünmüyorum, öyle bilet almayı falan düşünmüyorum.
Peki neden sizce?
He?
Peki neden?
Ne bileyim, defa defa aldım, herhangi bir şey olmadı. Belki kararımı değiştiririm, alabilirim. Şansımı deneyebilirim belki, bilmiyorum.
Peki size çıkarsa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi çıkarsa ne bileyim, bilmiyorum şu an. <laughs> Öyle bir şey hiç ihtimal vermiyorum ki bana. Benim şansım yok zaten, bilmiyorum.
Vallahi benim yaşım altmış beş. Hayır kurumlarına bağışlamayı düşünüyorum. Başka ne yapalım <laughs> bu yaştan sonra?
Valla o bir çıksın önce de onları <laughs> düşünürüz de. Şimdi, şimdi ne yapma, ne, ne yapılır onların her şeyi yapılır. Ev alırsın, araba alırsın, hayır kurumlarına verirsin. Yani, yani velhasıl tut, tutmam elimde yani. Ben paraya fazla önem vermiyorum. Hakikaten paraya fazla önem vermiyorum.
Ee, bu yılın ikramiyesine katılmayı düşünmüyorum.
Peki neden sizce?
Yani kendime özel sebeplerim var. Yani sonuç olarak birçok kişi katılıyor. E birçok kişi de çıkmıyor. Yani işin sonunda kazanan ben olmayacağım.
İşte gezerim, dolaşırım. Yani o bakımdan yani Milli piyango aldık ama inşallah vurur diyorum ben de.
Bir daha çalışmamayı düşünüyorum. Mümkünse. Yani bir kısmını ihtiyacı olan vatandaşlarımıza bağış yaparım. Bir geri kalan parayla da ilk önce güzel bir dünya turu yaparım. Görmediğim ülkeleri görmek istiyorum. Küçüklükten beri hayalim. Sonuç olarak bu dünyaya geliyoruz ama ne Çinlileri görebildik ne Japonları yani. Bir dünya turu yapmak isterdim. Ondan sonra kalan parayla da küçük bir iş yeri açıp hayatıma devam ederdim yani.
Ben dükkan açarım berber olduğum için. Ödül Hoca'ya gider, kulüpte yerim yani komple hepsini. Gezerim, tozarım, hayatımı yaşarım. Hani Tayyip vermiyor sonuçta, ben yerim yani. Sen ne yaparsın?
Ben de aynı fikirdeyim yani. Direkt dükkan açarım bir tane kendime. Ondan sonra da giderim. Geri kalan parayla da gezerim büyük ihtimalle. Başka.
Yapacak hiçbir şeyimiz olmadığı için.
Yani. <laughs> Böyle devam ediyor işte abi. Ya, yaşayamadığım ne varsa yaşarım yani. Çocukluğumda, gençliğimde yaşayamadığım ne varsa yaşarım şimdiye kadar.
Torunlarıma veririm, okuyanlara veririm.
Ee, evlenemenlere veririm. Ee, veririm, herkese veririm. Kendime değil.
Bak burada herkesin önünde söz veriyorum. Eğer çıksın hepsini sana vereceğim. Söz, bu da bir delil olsun yani. Ha. Eğer çıkarsa gerçekten hepsini sana veririm. Hiç problem yok. Yani para mühim değil benim için. Benim sıhhatim yerinde yeter o bana.
Yüksek ihtimal hepsini hayvanlara kullanırdım. Çünkü e, bir sürü sokakta canlı var. Tacize uğrayanı, ezileni ve daha da duyuyoruz neler neler. O yüzden hepsini hayvanlara kullanırdım.
Ev alırım kendime. Borçlarımı kapatırım. Bazılarına yardım ederim durum olmayanlara. Kendim yaşadığım için biliyorum yani. Başka bir şey düşünmüyorum şu an, onlar var aklımda.
Yani iki yüz milyon T L gibi para çıksa hani parayı harcamak, çünkü hani herkes tutma, kimsenin hepsini tutamaz. Hani herkes parayı harcar. Hani büyük ihtimalle o parayı kenara koyardım, faizini yerdim. Yoksa para bende kalsa o parayı çok harcarım ben.